Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir lazanya tarifi vereceğiz. Fırında kıymalı lazanya tarifimiz. Normalde biz bunun hamurunu kendimiz açarak yapabiliyorduk. Fakat size çok daha pratik olması açısından hazır lazanyadan nasıl yapabileceğimizi ve hatta neredeyse elde açılmış bir hamurdan yapılmış gibi nasıl lezzetli olabileceğini göstereceğiz. Şimdi öncelikli olarak sizlere malzemeleri aktarmak istiyorum arkadaşlar. Yaklaşık yarım kilo kadar kıymamız var. Bir paket lazanyamız var. 1 litre sütümüz, 2,5 yemek kaşığı unumuz, 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağız. 1 adet küçük doğranmış kuru soğanımız var. Şöyle küçük bir kavanoz kışlık domates sosumuz var. Sizin hazırlamış olduğunuz bir domates sosunuz yoksa bunun yerine domates de rendeleyip kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı salçamız, baharatlarımız var. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1,5 çay kaşığı tuzumuz var. Son olarak aralarda kullanmak üzere kaşar peynirimiz bulunuyor arkadaşlar. Bir de küçük bir not daha ekleyeyim. Kuru soğanımızın içerisinde doğramış olduğumuz bir adet de sarımsağımız var. Onu da küçük küçük doğradık. Malzemelerimizin tamamı bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle kıymalı harcımızı yapmaya başlıyoruz. Yaklaşık 1 yemek kaşığı tereyağımız ve çok az bir miktarda sıvı yağımızı tencereye ekledik arkadaşlar. Öncelikli olarak kıymamızı tenceremize koyacağız ve kıymanın suyunu salıp çekmesini bekleyeceğiz. Önce güzelce bir kavuruyoruz arkadaşlar. Kapağı kapatıp suyunu çekmesini, salmasını ve çekmesini bekleyeceğiz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ara ara karıştırarak suyunu çekmesini sağladık tamamını. Şimdi üzerine kuru soğanımızı ekliyoruz. Kuru soğanların da kavrulmasını sağlayacağız. Soğanlarımız da güzelce pembeleşti. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi üzerine salçamızı da ekliyoruz. Son olarak domates sosumuz vardı. Dediğim gibi bunun yerine sizde mevcutta yoksa domates küçük küçük doğrayıp ya da rendeleyip de ekleyebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı kadar sıcak suyumuz var. Kaynar suyumuz. Bunu ekliyoruz. Güzelce karıştırıp suyun çekmesini kapağı kapalı bir şekilde sağlayacağız. Kıymalı harcımız tamamen suyunu çekti arkadaşlar. Bunu bir köşeye soğutmak üzere bırakıyoruz. Bu bir yandan dinlenip soğurken biz de beşamel sosumuzu yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar tenceremizin dibine çok az bir yağ ekledik. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı ekledik. Ve beşamel sos için tereyağımızı eritiyoruz. Eriyen yağımızın içerisine yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Ve hızlıca karıştırıp topaklanmamasını sağlayacağız. Unumuzun biraz kıvamı, daha doğrusu kokusu çıkınca yavaş yavaş sütümüzü üzerine eklemeye başlıyoruz. Ekledikçe bir yandan da karıştırmaya devam edeceğiz ki arkadaşlar topaklanma olmasın. Sütün tamamını da ekliyoruz. Şimdi karıştırma işlemine çırpıcıyla devam ediyoruz ki topaklanma olmasın. Güzelce karıştıra karıştıra pişireceğiz arkadaşlar. Ve en son aşamada yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Beşamel sosumuzu tatlandırmak için bunu da ekliyoruz. Güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Yoğunlaşmaya başlayıncaya kadar çırparak, karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde yoğunlaştı beşamel sosumuz arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle ağırlaştı. Şimdi altını kapatıyoruz ve lazanyayı yapma işlemine başlıyoruz. Böyle dikdörtgen bir borcamımız var arkadaşlar. Şimdi bunu lazanyaları dizme işlemine başlayacağız. En alta bir kat lazanyamızı düzgün bir şekilde seriyoruz. Ve şimdi bu lazanyaların üzerine düzgün bir şekilde yine beşamel sosumuzu döküyoruz. Her tarafa dağıtacağız. Lazanyaların tamamını kapatacak şekilde beşamel sosumuzu döktük. Şimdi bu beşamel sosun üzerine hazırladığımız kıymalı harçtan dökeceğiz. Yine her tarafı eşit bir şekilde yayarak.
Gerçekten nefis gözüküyor daha şimdiden. Şimdi bunun üzerine bir kat daha lazanyamızı düzgün bir şekilde seriyoruz arkadaşlar. Ve ilk yapmış olduğumuz işlemleri tekrarlıyoruz. Böyle kat kat harçlarımızı bitirene kadar bu işlemleri gerçekleştireceğiz. Bu ikinci katta bu sefer kaşar peynirimiz vardı arkadaşlar, rendelediğimiz. Onu şöyle her tarafa yine eşit şekilde serpiştiriyoruz. Bu da arada muhteşem bir tat verecek. Ve yine lazanyalarımızı düzgün bir şekilde koyuyoruz. Kat kat bu işlemleri tamamlıyoruz. Bu son katta sadece beşamel var arkadaşlar. Ve üzerine de bolca güzel bir şekilde kaşar peyniri döküyoruz. Arkadaşlar tamamının üzerine kaşar peynirini düzgünce serdik. Şimdi biz bunu yaklaşık bir 15-20 dakika kadar dinlendireceğiz. Ve daha sonra fırında pişirme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 15 dakika dinlendirdiğimiz lazanyamızı şimdi 180 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza koyuyoruz. Kaşarlar eriyip üzerleri kızarınca ve pişinceye kadar fırınımızda bekleteceğiz. Ne kadar süreceğini piştikten sonra sizlere bilgisini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 35-40 dakika kadar fırında kaldı lazanyamız ve şu an gerçekten de muhteşem gözüküyor. Ve şimdi bunu servis yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, lazanyamız tüm muhteşemliğiyle, tüm lezzetiyle servise hazır. Şöyle güzel bir dilimle servise hazırladık. Gerçekten de hem yani görüntüsü harika hem tadı harika. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Beğeneceğinizden hiçbir şüphemiz yok. En kısa zamanda videoyu izlediğinizde mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara dediğim gibi afiyetler olsun. Videomuzu izlediğinizde beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca kanalımıza abone olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Böylelikle yeni tariflerde daha güzel ve değişik lezzetlerde bir arada olma imkanımız olur. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.